Aslında çoğu zaman Whiplash'te de gördüğümüz şey de odur zaten. Kendisinin başarısını öğrencisine yansıtmaya çalışan hırslı tipler. Whiplash'teki o hoca.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Durmadan azarlayan, durmadan ağlatan, intihara sebebiyet veren bu yüzden de. Aslında oradaki ne? Kendi gençliğini gördüğü öğrencisini hırslandırmak için devamlı kırıcı davranan bir hoca tipolojisini görüyorsun. Kendi yapamadıklarını çocuklara yaptırmaya çalışıyor aslında. Aslında başaramadıklarını başarttırarak daha doğrusu başarı hissini tatmin etmeye çalışan bir şey, bir hoca. Yani burada işte kendisi de hiçbir zaman ünlü olamayacak. Ama bir tane ünlü adam çıkartırsam bu da benim kazancım diye bakıyor. Ama içten içe de onların da başarısını istemiyor, biliyor musun?
Haaland'ı Messi'nin rekorunu kırmasın diye oyundan çıkartması gibi. Hatırlıyor musun?
Evet evet. Evet evet.
<laughs>
Bak şimdi ne diyordu Dostoyevski'nin bir kitabı. Yer altından notlar. Biliyorsun Dostoyevski'nin kahramanları genelde tırnak içerisinde başarısız tiplerdir.
Evet.
Ama nihayetinde kendi kişiliklerini buldukları için sonuçta maddi veya sosyal bir başarı elde edemeseler de kitapta başarılı sayılabilecek kişiliklerdir. Mesela o yer altından notlardaki karakter kendisine omuz atan o işte askerin karşısına çıkma konusundaki kendi iç dünyasındaki yaşadıkları vesaire. Orada bir söz söylüyordu. Diyordu ki bence karaktersizliğin en büyüğü arkadaşının başarısızlığıyla sevinip arkadaşının başarısıyla mutsuz olan tiplerdir diyordu.
Abi.